Hayırlısıyla on beş Nisan'da e, sezonumuz bitti. E, çok iyi sezon geçirdik diyebiliriz ama e, balık çeşitlerimiz azdı. Sadece bu sene e, hamsi çok bol oldu. Sezonu zaten e, tamamlayan hamsi oldu. Hamsi olmasaydı çok da iyi geçeceğini e, diyemezdik. E, bu sene e, malum palamut olmadı, çinekop olmadı. E, diğer barbun çeşitlerimiz çok azdı. İşte e, üç tane balık sezonun e, biraz iyi geçmesine sebep oldu. İstavrit, mezgit, hamsi. E, güzeldi. E, yani biz e, biraz geçen sene, geçen yazın sezondan biraz umutlu değildik. Ama çok şükür güzel geçti. İnşallah bir, bir önümüzdeki sezona daha iyi balık çeşitleri bekliyoruz. E, zaten biliyorsunuz palamut her sene olmuyor. Bir sene oluyor, ikisi bir, bir sene olmuyor. Bir sene biraz daha bol oluyor ama üç yılda bir, dört yılda bir çok bollaşıyor. Ama e, seneye umudum palamuttan önce Çinokop'un e, sezonun çok iyi geçmesini e, bekliyoruz inşallah. Umut ediyoruz. E, havuz balığı olarak somonumuz yüz elli, perşembe somonu. Alabalık yüz otuz, levrek çupra iki yüz elli. Bir de e, kefalimiz var, o da yüz otuz lira. Yani şimdi e, balıkçılık şöyle bir şey. E, balık soğuk havayı seviyor. E, şimdi e, malum sen birinci ayda kar yağarken dondurma ye, ye, yemeği şey, e, canın çekmiyorsa, e, isteği yoksa balık da öyle. Balık e, şey soğuk hava. Yani e, çok da e, yazın şimdi insanlarda bir de şu bilinçaltı şey var. Ha sezon bitti. E, balık buzhaneden mi geliyor? Yani öyle bir insanlarda algı var. Mesela otuz bir, e, otuz bir Ağustos'ta aynı balık var. bir Eylül'de de aynı balık var. Ama bir, bir, otuz bir Ağustos'ta elli, elli kilo balık satıyorsun. bir Eylül'de üç yüz elli kilo satıyorsun. Niye? İnsanlarda e, psikolojik mantık şu. Sezon açıldı. Ama e, otuz bir Ağustos'ta aynı balık vardı. bir Eylül'de de aynı balık var. Yani insanlarda algı meselesi. E, şimdi çoğu müşteri soruyor e, genellikle. Ha, sezon bitti, bu balıklar nereden geldi? Yani öyle bir algı var. Zaten yaz ayında da çok da e, yani insanlar mutfakta balık tüketmesini istemiyor. Ama az da olsa, haftada bir defa da olsa, yaz da olsa insanlar balık yemesini tavsiye ederim. Artık Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı bakıyor balık, şey, şey, balıkçılarla ilgili. E, şunu istiyorum. Şimdi fabrikalara yem, yemle çalışan kayıklar var. Mesela balıkçıların on beş, on beş Nisan'da sezon bitiyor. Ama fabrikalara yem için kayıklar on beş Mayıs'ta da serbest. Bunu da aynı zamanda bitmesini istiyoruz. Çünkü e, zaten o şey fabrikada çalışan kayıklar ince balık tutuyor. E, bu sefer e, denizde balıkların yemi kalmamış oluyor. E, bir de şu on beş Mayıs'ta zaten e, yavaş yavaş bazı balık, balık türlerinin yumurta e, zamanı. E, yani büyük şeylerimizden, yetkililerden yani e, benim ricam bu fabrikalara, yem fabrikalarda çalışan kayıkların da on beş, on beş Nisan'da sezonu kapatmaları.
Aynen.
Yani çünkü e, on beş Mayıs, on beş Mayıs'a kadar fabrikada yemlere kayıklar çalıştığı zaman zaten o bir Mayıs'tan sonra e, bazı şeyler e, balıkların zaten üreme yumurta e, zamanı. Onun için ben e, yem, yem, fabrikada çalışan kayıkların da on beş Nisan'da hatta bir Nisan'da yasaklamasını e, istiyorum. İnşallah olur.